Ben diyetisyen beslenme uzmanı Hatice Nur Ege. Tam da havaların soğumasıyla birlikte hepimiz öksürüyoruz, boğazımız ağrıyor, ateşimiz var, soğuk algınlığı. Zencefil bağışıklığı güçlendirmek için, daha iyi bir inflamatuar sistem için, hastalıklardan uzak durmak için tüketmemiz gereken besinlerin birinci sırasında zencefil yer alıyor. Şu an tam mevsimi, tazesini rendeleyebiliriz, sularımıza ekleyebiliriz, tozunu da veya tozunu da sıcak suya ekleyebiliriz. Zencefil kan şekeri seviyelerini düzenler, hemoglobin A1C'yi düşürür, kolesterolü dengeler ve kan lipid seviyelerini düzenler. Özellikle yapılan çalışmalar diyor ki zencefil tüketimi tip 2 diyabetin iyileştirilmesinde de oldukça etkili. Ve yapılan diğer bir çalışma, özellikle bel çevresi bölgesi yağlı olan kişiler zencefili tükettiklerinde bel çevresinden daha hızlı kilo veriyor. Yani bel bölgesinden, kısacası halk dilinde simit bölgesinden kilo vermek istiyorsak zencefil tüketeceğiz. İster toz ister taze tüketin. Aynı zamanda antikanserojen. Çayını yapabilirsiniz, sularınıza ekleyebilirsiniz, detoks suyu olarak ekleyebilirsiniz veya yemeklere, çorbalara aroma olarak ekleyebilirsiniz. Zaten Esra Hanımcığım çok iyi bir şekilde eminim kullanacaktır. Hayırlı yayınlar diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Herkese hayırlı günler.